Bugün kemoterapi için hastaneye geldik. Bugün kan veriyorum. Kan tahlilinin sonucuna göre eğer kan değerleri yüksek olursa yarın kemoterapiye gireceğim. Aslında daha öncesinde de bahsetmiştik. Daha önce hasta tutsakların nasıl sorunlar yaşadığına dair. Mesela bu sorunlardan bir tanesi de kan verirken bizim yaşadığımız bir sorun vardı. Kanı veriyorsun. Normalde bu kan alınan yere 2 dakika boyunca baskı yapmanız lazım ki işte orada kanama olmasın dışarıya. Ama 10 saniye sonra bunu yaptıktan sonra hemen kelepçeyi takıp seni aşağı götürmek istiyorlar. Ve orada bir tartışma çıkıyor. Aslında sen kolundaki yarayı, kolundaki damar yolu açılan yeri bile tedavisi için bir dakika, 2 dakika seni bekletmiyorlar. Sana baskı, senin üzerinde baskı kurarak hemen kelepçe takmak ve devam etmek istiyor. Aslında hasta tutsaklar bunun gibi irili ufaklı birçok sorunla karşı karşıya. Her gün birçok hasta tutsak bu sorunu yaşıyor. Bundan kaynaklı hapishaneye gelirken hapishanede, ring aracında ya da hastanede jandarmanın yaptırımları karşısında tedavileri engelleniyor. Yani ağız aramasından tutalım da ayak aramasına, ayakkabı aramasına kadar ya da tekli ring aracından tutalım da böyle kan verirken bile senin önünde bir engel oluşturuyor. Bu anlamıyla hasta tutsakların birçok sorunu var. Tedavi koşulları içeride yoktu. Ben bugün rahat, güzelce geldim. Kendi başıma 10 dakikada hallettim. Eğer tutuklu olsaydım bu işlem tam 7 saat sonra ben hapishaneye geri gidecektim. Yani 7 saat sürecek. 10 dakikalık iş 7 saat sürüyor. Bu da bir kalp ve kanser hastası için çok büyük bir zaman. Bu anlamıyla hasta tutsaklara özgürlük. Teşekkür ederim.
Alo. Efendim Hilal.
O köşeler hep aklıma geliyor ya. <laughs> Ben iyiyim. Yani sorun yok şu anda. İşte 3. kemoterapiye gireceğim. 22'sinde yok. 21'inde kan vereceğim. Kan değerlerine bakacaklar. Kan değerlerine bakacaklar. 23'ünde de şey yapacaklar. Kemoterapiye gireceğiz. Ama ilk başta çok bahsettiler. Çok korktum açıkçası. Böyle bayılacağım, ayılacağım diye düşündüm. Ama bir gittik işte kaç saat sürdü? 9 saat sürdü ilki. Ya vücut kemoterapi o hani şey veriyorlar ya birazcık zehirli. Yani vücut tepki verdi, alerji oldu. Her taraf şişti. Ondan kaynaklı uzun sürdü ama öyle ayılacak bayılacak bir şey yokmuş, onu anladım. Sadece bir yürürken ayaklarım biraz sendeledi. Acaba dedim ayağa kalkınca düşecek miyim dedim.
Hemen kalktık zaten.
Kemoterapiden sonra birkaç gün falan dinleniyorsun ama değil mi?
Ya aslında ya nasıl söyleyeyim, hani ilk başta biraz kusma musma oldu da ya acayip bir enerji yüklü durumu oldu. Uyku uyuyamıyorum, şunu yapamıyorum. Ümit abiye çok sardım o yüzden.
Anladım anladım. Vay be. Yani işte biz de duyduk onu duyduk. Sevindik tabii şimdi. Üçüncüsüne gireceksin.
Evet. Senin de üçüncüsünden sonra dördüncüye gideceğim. Dördüncüden sonra şey yapacaklar. Pet çekecekler. İşte ilk çektikleri petle arada farka bakacaklar. Eğer ilerleme ya da gerileme durumuna göre iki tane daha yapacaklar. Ondan sonra
Peki sen kendini nasıl hissediyorsun?
ben kendimi canavar gibi hissediyorum. Yani aslında bir
Benim gibi at gibi diyebiliyor musun?
ya ben atın üzerine binip gezmeyi isterim ya. <laughs>
He diyorsun.
Ayaklarımız havada kesilsin ya. Ne var bunda?
He, doğru söylüyorsun canım. Haklısın zaten.
Arada bir bu Esenyurt'taki atın gidip heykeline bakıyorum zaten. Bu şey var ya,
Yerinde duruyor mu?
yerinde duruyor.
Vay be. Çok iyi ya vallahi. İyi, iyi oldu. Sesini duydum, iyi oldu.
Ali Osman abiler ne yapıyor?
Çok iyi, çok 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 güzel selamları var. Haberi vardı dedim abimle konuşacağım. Çok geçmiş olsun dileklerini iletti.